كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estaizu billah bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Ve kâle inneni. De ki muhakkak ben Müslümanlardan biri Müslümanım. Rabbimiz diyor ki bundan daha güzel sözlü yok. Ne dedi Musa Aleyhisselam? Ya Rabbi bana her şeyin sevabını bildirdin. İnsanları sana çağırmanın sevabını bildirmedin. Dedi ki ey Musa her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Bak bir saattir bas bas bağırıyorum konuşuyorum. Her kelimeye bir senelik ibadet sevabı. Yapman gereken şey insanları Allah'a çağırmak. Davet, emri bil maruf. Arkadaşlar dün akşam cep telefonuma mesaj geldi. Sadece bana özel gelmedi lan, herkese geldi. <laughs> Baktım dedi efendime söyleyeyim yerli ve milli otomobil TOGG Bağcılar meydana gelecek dedi 22.30'da. Biz de o sıra burada arkadaşlarla mescitteydik. Dedim arkadaşlar TOGG geliyormuş. Dedim gidelim. Elhamdülillah arkadaşlar meydana dedik TOGG'u görmeye gidelim. Bir yerli milli bakalım yerli miymiş milli miymiş. Meydana çıktık arkadaşlar. Ama şunu fark ettim elhamdülillah. Önden şunu söyleyeyim. Yani meydanda Allah razı olsun neredeyse ilk defa gördüğüm en az 100-200 tane kardeşim etrafımızı sardı. Allah razı olsun. Çok sevenimiz varmış. Ben bundan yeni fark ettim. Dün akşam farkına vardım ha. Onun farkına vardım. Dün akşam ilk defa bu kadar çok farkına vardım. Bağcılar meydanda en az 100-200 tane kardeşim geldi, resim çektirdi, muhabbet etti. Ama şuna çok üzüldüm arkadaşlar. Çoğu da burada oturuyor, buralarda oturuyor. Hepsi diyor ki mescidiniz nerede? Ya mübarek adamlar ya. Gözünü seveyim ya. Ya ben size hep buradan diyorum ya, çoğu bana inanmıyor. Ya diyorum ki adam şurada, bak şurada oturuyor, gelmiyor ya. Gelmiyor, gelmiyor. Ya mübarek adam buradayız, bir sor, bir gel ya. Kardeşim maksadımız insanlara İslam'ı sevdirmek. Gelelim TOGG meselesine. Şimdi arkadaşlar TOGG la mübarekler bir dakikalık yolu 45 dakikada geldi. Bizim millet ne apaçı ya. Hakikaten bağcılar var. Harbi bağcılar ya. Arabanın üstüne atlıyorlar. Wow, wow. Oğlum ayı mısınız? Bırakın araba gelsin de sırayla hepimiz görelim ya. Arabanın üstüne çökenler. Arabanın üstüne var abartsız 10.000 tane parmak var ha. Her taraf parmak izi. Dedim şöyle bir bakayım. Parmak izinden leke olmuş araba. Bak abartmıyorum. Parmak izinden leke olmuş her tarafı. Arabanın şeye gitmiş yani. Arabaya bir gusül aldırsınlar arabaya. Temizlesinler yani. Ben anlamadım arkadaş. Arabayı mahvetmişler. Hakikaten ama şunu söylüyorum. Anlattıkları kadar var mı sonrası anlattıkları kadar yok. Az bile anlatmışlar. Evet. Az bile anlatmışlar arkadaşlar. Vallahi Rabbim nazardan muhafaza etsin amin. Rabbim daha iyi nasip eylesin amin. Hani bahane bulanlar işte öyle mi olmuş böyle mi olmuş ya arkadaşım git kendine bahane bul ya.
Heykel açmaktan başka bir iş yapmayan adamlar TOGG'u eleştiriyor. Bak geçen bir laf söyledim, yine söylerim. Anasıyla karısını aynı sofraya oturtamayan adamlar Rusya ile Ukrayna'yı aynı masada toplayan adamı beğenmiyorlar. Bak bu lafı yazın bir kenara. Arkadaşlar, bu vatan için, bu millet için bir şey yapılıyorsa niye eleştirirsin biliyor musun? Ya daha iyisini yapın diye eleştirirsin. Ya ne güzel yapılmış. Alan memnun, satan memnun, herkes memnun. Vallahi maşallah araba kadife gibi. Kaportası ayrı, için ekran ayrı. Maşallah subhanallah. Rabbim daha iyi nasip etsin. Amin. Yani inşallah kardeşim düşünsene sadece sokaklarda TOGG var. Ne güzel olur yani mesela, değil mi? İnşallah. Vallahi bir kişi inşallah. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Vallahi bir daha söylüyorum arkadaşlar. TOGG'u beğenmeyenler iyi mi olmuş, kötü mü olmuş, acaba şöyle mi, acaba böyle mi, yerli mi, milli mi? İşte anlattıkları kadar yok diyenler. Bunun motoru var mı diyenler. Ya geçin bu işlere be. Bir eleştirmeyin, bir işiniz yapın ya. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Şu ülke heykel açmaktan başka faydası olmayan adamlar yerli ve milli olan her şeyi eleştirir. Evet arkadaşlar. Rabbim Celle Celaluhu bizleri razı olduğu kullardan eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu Müslümana en iyisini nasip etsin. Bak her zaman söylüyorum. Bak bir daha söylüyorum. Bugün maalesef ama maalesef ya benim bile bak içimden geçiyor biliyor musun? Öyle bir hale getirdiler ki bizi. Bak onu söylüyorum ya. Bak kendimi gömeceğim. Ama düştüğümüz durum bu. Ya bir tane Mercedes'te bir tane BMW'de böyle bir sakallı sarık görünce ben bile bir tuhaf bakıyorum. Allah Allah diyorum. Ya o hale geldik ya. Vallahi yani bunu siz de yapıyorsunuz da ne? Sanki siz yapmıyorsunuz. Yani şunu söylüyorum. Adam arabada Bülent Ersoy'a göre wow diyor. Öyle bak Bülent Ersoy bilmem ne en bilmem ne sanatçı helal olsun yakışır diyorlar. Ama bir sakallıyı bir abdesti ne iş var lan bu arabada, ne ayak ne iş var lan bu arabanın bunun kesin çalmıştır ya. Kesin ya. Kesin de bu hoca kesin kredi çekmiştir diyor. Bak şarkıcısı türküsü, popçusu topçusu alınca helal olsun maşallah of üf, hacısı hocası yapınca püf bu ne? Öyle kardeşim bak 50 kere söyledim. İstiyorlar ki Müslüman at arabasına binsin. Öyle kardeşim. Müslüman ahırda yaşasın. Müslüman gecekonduda yaşasın. Zenginler hep böyle hani Müslümanla alakası olmayanlar zengin olsun. Müslüman sürünsün istiyorlar. Bak Müslüman sürünsün istiyorlar. Hayır. Kafire karşı güçlü olmamız lazım. İyi de diyor peygamber diyor tövbe haşa ve kella. Sarayda mı oturmuş? Peygamber diyor fakir yaşadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tercih ettiği için öyle yaşadı. Hazreti Ömer Hazreti Muaviye'yi denetlemeye gitti. Hazreti Muaviye Mısır'a vali oldu. Mısır'a mıydı? Mısır'a vali oldu. Hazreti Ömer denetlemeye gitti. Bir gitti. Karşılama ekibi. Hazreti Ömer sinirle dedi ne oluyor? Bu ne hey? Bu ne karşılama? Bu ne hey hey? Bu ne şaşa?
Bir gitti saray. Hazreti Muaviye kendine saray yaptırmış. Hazreti Ömer sinirden çatlayacak, Hazreti Muaviye kesecek. Dedi bu nasıl olur dedi. Bu ne kıyafetler, bu ne şaşa, bu ne saray, bu ne köşk. Utanmıyor musun dedi. Medine dedi biz nasıl yaşıyoruz sen de buradan. Dedi ki ya Ömer hele bir dinle. Dedi ki seni dinliyorum. Dedi geçerli sebep söylemezsen kafanı kopartırım dedi. Hazreti Ömer bu kopartır. Hazreti Ömer kopartır. Bir adam geldi. Dedi ki ya Ömer dedi. Bir Müslüman bir Yahudi. Dedi ki ya Ömer. Dedi biz aramızda dedi bir şeyde ihtilafta kaldık. Biz dedi Allah Resulüne gittik dedi. Allah Resulü bir karar ver dedi. Biz dedi ama işte karar tam böyle şey olmadı. Mutmain olmadı dedi. Bir de sana danışalım dedi. Bak bak bak. Müslümanla Yahudi. Hazreti Ömer dedi ki hanginiz dedi mutmain olmadı? Müslüman dedi ki ben dedi ya Ömer dedi ben dedi mutmain olmadım. Yahudi mutmain olmuş. Hazreti Ömer dedi ki bir dakika bekle geliyorum dedi. Ben dedi şimdi karar vereceğim. Hazreti Ömer gitti kılıç aldı Müslümanın kafasını kopardı. Dedi Allah Resulü bir şeye karar veriyor. Senin kalbin mutmain olmuyor. Geliyor bir de benden fetva mı soruyorsun dedi. Adalete bak. Allah Resulü'nün fetvasını beğenmezsen kafanı kopartırım dedi. Akıllı ol. İşte Hazreti Ömer'i tanıyın biraz. Neyse Hazreti Ömer dedi ki bak kafanı kopartırım dedi. Dedi bu saltanatı bana bir açıkla. Dedi ki ya Ömer, ya emirel müminin. Dedi ki etrafımızda dedi gavurlar dedi cirit atıyor. Bütün kafirler işte Kisralar, Kayser etrafımızda dedi gavurlarla dolu. Onlar dedi şaşa içinde. Onlar dedi saraylar, köşkler içinde. Onların orduları var. Onlar dedi bizi aciz görmesinler. Onlar bizi cılız görmesinler. Yeni Müslüman olanlar, Müslümanlar hep aciz, kafirler heybetli demesinler diye dedi. Hazreti Muaviye var acayip laf konuşuyordu ha. Bak geçen hafta biraz bahsettik. Hazreti Muaviye acayip bir sahabeydi ha. Acayip. Hazreti Ömer dedi ki dedi dua et dedi kalbim mutmain oldu. Dedi, yoksa dedi, kafanı keserdim senin dedi. Müslüman iyisini giyecek. Hadis okuduk geçen hafta. Allah Celle Celaluhu bir kuluna zenginlik verdi mi onu üstüne görmek ister. Zenginin alameti görecek arkadaşlar. Rabbim hepimize togg nasip etsin amin. Amin. Rabbim hepimize boğazda villa nasip etsin amin. Amin. Lan ne amin dediniz ha. Toki desem amin der miydiniz acaba? Amin. Amin. Hayret. Amin. Gerçi o hale geldik Toki'ye bile amin diyoruz arkadaşlar. Allah hepinize cennette köşk nasip eylesin. Amin. Al sana dua. Babanız böyle dua yapmaz.